Kur'an Arapça mı okunmalı? Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kur'an tüm insanlık için bir mesaj. Kur'an Arapça olarak indirilmiş bir kitap olmasına rağmen mesajı tüm insanlık için geçerlidir. Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Bu bütün insanlara bir bildiridir. Onunla hem uyarılsınlar hem de Allah'ın tek bir ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar. Bu ayet Kur'an'ın belirli bir dile veya kültüre bağlı olmadığını açıkça ortaya koymaktadır. Bu mesaj kökeni veya dili ne olursa olsun her insana hitap eder. Allah İbrahim Suresi dördüncü ayette şöyle buyurur. Biz görevlendiğimiz her Resulü ancak kendi toplumunun diliyle gönderdik ki onlara açık seçik beyanda bulunsun. Kur'an'ın Arapça indirilmesi Hazreti Muhammed'in gönderildiği toplumun dili olduğu içindir. Ancak mesajı evrenseldir. Her mümin bu evrensel mesajı anlayıp hayatında uygulamak için Kur'an'ı anlamakla sorumludur. Bir kişi Kur'an'ın ayetlerinin anlamını bilmeden Allah'ın rehberliğine nasıl uyabilir? Allah şöyle buyurur. Apaçık bir Arapça Kur'an anlayasınız diye. Kur'an'ın Arapça olması onun orijinal halini korumaktadır. Ancak burada vurgu onun anlaşılması üzerinedir. Kur'an birçok ayette düşünmeye davet eder. Onlar Kur'an üzerinde hiç mi düşünmüyorlar? Yoksa kalpleri kilitli mi? Anlamadan yapılan okuma insanları Allah'ın rehberliğine götürmez. Kur'an'ın asıl amacı insanların doğru yola yönlendirilmesidir. Allah Kur'an'ı bir hidayet ve bir şifa olarak tanımlar. Ancak bu şifa anlayan ve ona göre hareket edenlere ulaşır. Kur'an bir hediyedir. Bizi yönlendiren, eğiten ve öğüt veren bir rehberdir. Bu rehberi sadece okumakla yetinmeyip anlamına da vakıf olmamız gerekir. Hazreti Muhammed'e kendi kavminin dilinde gönderilen Kur'an'ın anlamını bugün bizler kendi dillerimizle okuyup anlamalıyız. Kur'an tüm insanlık için gönderilmiştir. Onun amacı bizi aydınlığa ulaştırmaktır. Ancak anlamadan okunduğunda mesajı sessiz kalır. O halde Kur'an'ın sözlerini sadece okumakla kalmayalım. Onun öğretilerini anlayalım ve hayatımıza yansıtalım. Ve burada aklını kullanan bir toplum için ders alınacak bilgiler vardır. Selametle.